Arkadaşlar bugün yapacağım şey kasklar. Kasklarla taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makasla taş kağıt makasla şey böyle taş kağıt makasla kim kaybederse tokağı yer.
Çok hayır.
Abi onu ben taksam.
Tamam al. Gel. Al şunu.
Şimdi siz bir kere onunla biz Mahmut abi bir kodun onunla var ya kırıldı.
Yaklaş bakalım şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas oynayacağız. Kaybeden tokadı yer. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce böyle güreşçiler gibi. Evet. Poz ver bakalım kameraya şöyle. Evet. Tedarikçi teşekkür ederiz. Ha?
Sürekli sen beni yeniyor mu diyor. Ben ne yapacağım taş kağıt makasla?
E tamam, taktik üret, taktik üret. Hemen hep kaybediyorsun. Hadi.
Doğru.
Hadi. Şu an aç. Tokadı vururken kapatacağız. Tamam mı? Hadi. üç, iki, bir. <laughs> Şimdi ayağa kalkacağım, vuracağım. Sen öyle yapacaksın. Ben oturdum yerde. Hadi.
Bir taraftan vurayım bir taraftan.
Hadi. Fark etmiyor. Sağlam vur lan.
Ah lan elim acıdı.
<laughs> Evet. Devam ediyoruz.
Bu da arkadaşlar ben hastayım.
Bana ne oğlum? Hadi. üç. Bekle. üç, iki, bir. iki sıfır oldu lan.
<laughs>
<laughs> Hadi. üç, kaldır. üç, iki, bir.
İki, bir.
Oğlum ne oluyor lan? üç sıfır.
Yeniyorum.
<laughs>
Mantıklar öğrendim.
Hadi. üç, iki, bir. Aa, yine iniyorsun lan.
<laughs> En sonunda yeniyorum. Allah'ım teşekkür ederim.
Hadi. üç, iki, bir. <laughs> Hadi. üç. Hadi. üç, iki, bir. Hadi. üç, iki. Hadi onu tam oturttam. üç, iki, bir. Allah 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 Allah.
<laughs> Hadi bir kere seni yendireyim.
Yendireyim değil oğlum. Biz burada kurgu yapmıyoruz. Kim kazanırsa. on olan kazanır. Şu an beş veya altı oldu. Hadi. üç. Hadi. üç, iki, bir.
Oha! Abi ne öyle vuruyorsun?
Gel lan buraya. altı bir.
Abi ne öyle vuruyorsun ya?
Hadi.
Uçtum.
Abi uçtum, ne öyle vuruyorsun? Bunlar uçtum ya.
Hadi. <laughs> Hadi. Altı. Oğlum sen böyle vuruyorsun. Böyle vurmayacaksın. Geleceğim böyle oturtturacaksın. Anladın mı? İşte baktın böyle itiyorsun. Öyle şey mi olur? Şimdi ben bak altı tane vurdum, bir tane vurdum uçtun. Hadi. Hadi. üç, iki, bir. Hadi.
Abi yine vuruyorsun. Abi çok sert vurma.
Hadi. Hazır mısın?
Çok sert vurma. Uçuyorum.
Senin gibi torunum. Geç lan şuraya. Hadi. altı iki.
<laughs> Göremiyorum böyle.
I can see man. Hadi.
Abi sen de bir vuruyorsun. Ben uçuyorum diyorsun.
Oğlum. Hadi. üç, iki, bir.
Uf be. Şimdi sağlam tokadı çakacağım.
Böyle vuracaksın oğlum.
Abi benim sağlamlığım bu kadar. Ben yirmi kiloyum, sen kaç kilosun?
Olabilir. Senin şeyinde de branşında da yapacağız. Şu an benim branşımdayız. Benim sikletimdeyiz. Hadi. Hadi. Elini kaldır şöyle. Net görsünler. Hadi. üç, iki, bir. <laughs>
Elimde eldiven olsa kafana koyacağım da. Burada benim çiziklerim var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kuvvet, kuvvet, çak, çak.
Çiziklerim var.
Herkesin elinde çizikleri var. Hadi.
Şunu da
Hadi. Hadi. üç, iki, bir. Başla. Hadi. bir. Lan dur olmadı. bir, iki, üç. sekiz iki oldu.
yeni yaptım. Ah. Abi yaktı elini oğlum.
Evet hadi hadi hadi. Kaç? Şu an sekiz iki oldu değil mi? Evet hadi başlıyoruz. üç, iki, bir. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Aha gel.
Hayır abi sen çok sert vuruyorsun.
sekiz üç.
Sen çok sert.
Hadi gel buraya. Gel buraya. Hazır mısın? Sabit dur. Sabit dur.
Allah Ekber.
Allah. Oğlum. Bunun ismi Osmanlı tokadı. Hadi gel.
Kafana koyacağım ya.
Hadi hadi. Kaç oldu? sekiz üç oldu değil mi? Hadi otur. Otur lan aşağı.
Abi ama. Aa elim acıdı.
Hadi. üç, iki, bir. Hazır mısın? Bu sefer yavaş vuracağım.
Şimdi diğerlerinde sağ sağ.
Kaç? sekiz, sekiz dört değil mi? Evet hadi başlıyoruz. Taş, taş, kağıt. Hadi oğlum, oğlum taş, kağıt, makas yapıyoruz. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Haha.
Abi yine ben de uçacağım, geri uçacağım.
Hadi hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? üç, iki, bir.
Bismillah.
Tamam, bir şey olmadı bu. Biraz acıttı.
Oğlum tam tokat atarken kaçıyorsun lan. Biraz da sesini duyuyorsun. Nasıl hissediyorsun kendini?
Kötü hissediyorum. Abim bana bir vuruyor.
Oğlum sesin çıkmıyor. Sesin gür konuş. Gür. Heh.
Ha tamam.
Gür konuş.
Abim bana sürekli bir koyduğunda yere yapışıyorum. Gördünüz, daha dün şu tarafa uçtum, daha dün şu
Peki bu durumdan memnun musun?
Sıfır memnunum. Seni dövmek istiyorum ama döveceğim.
on yıl sonra döversin. Hadi. on yıl sonra döversin diyorum.
Aa, dur böyle hani duracaktım nefes
Hadi. Hadi. Doğru söylüyorsun. Hadi. üç, iki, bir. üç, iki, bir.
Bravo, şükürler olsun. Abi çatlak uçtu.
Adam kırdı lan. Hadi. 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 üç. Kaç şimdi oldu? dokuz beş oldu. üç, iki, bir. üç, iki, bir. üç, iki, bir. üç, iki, bir.
Abi ama sen çok kötü çekiyorsun.
Evet, hazır.
Sen çok kötü çekiyorsun.
Oo, sağdan mı gelecek, soldan mı gelecek? Oo. Kameraya doğru bak. <laughs>
Ya öyle neden vuruyorsun? Kafamı kırdın. Kafam döndü.
Şu an dokuz beş. Hadi.
Çıkmıyor lan bu.
Taktık ya. Kemeri taktık kemeri. Hadi. Hazır mısın? dokuz beş. üç, iki, bir. üç, iki, bir. üç, iki, bir.
Yaşasın, ben yendim.
Kazan. Evet kazandım. Çak.
Ama abi vuracağım.
Ne vurması oğlum?
Abi on oldu. Vuracağım.
Ne vurması oğlum?
Abi vuracağım.
Yo ne vurması oğlum?
Tamam kaskla vuracağım.
Tamam tamam.
Ama yine de kırdım, iyi oldu bari.
Şimdi
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abi ben senin artık kafanı koyacağım. Harbiden kışkırtma gibi bir şey oldu ama.
biraz kışkırtma gibi bir şey oldu. Evet diğer...
Ama nerede iyi çaktın yani. Acı kafa.
Bakayım şöyle. Bir şey olmaz oğlum. Biraz benim senin kafanı açtım ben, anladın mı?
Kafam
Böyle bir, sende bir durgunluk vardı. Bir koydum kendine geldim böyle. Aydınlandın.
harbiden. Her tarafı daha çok aydın.
Şimdi biraz bu fazla komik olmadı. Daha komik içerikler üretmemiz lazım bizim. Diğer bölümle alakalı bir spoiler var, bakalım ne yaparız. Hiç düşündün mü?
Bence bence kışkırtma ya başka bir su challenge ya da üstüne su, bardakla su uyurken üstüne su falan olur.
Ama ağlamak yok. Ben sana kesinlikle söylüyorum, ağlamak yok. Sana kışkırtma videoları çekiyoruz o zaman bundan sonra.
Tamam.
Sen de bana mı yapacaksın sonra?
Evet.
Bana yaparsan ama
İkimiz.
Ama kamera.
<laughs> Tamam.
Değil mi?
<laughs> Yok oğlum, şiddet yok. Biz eğlence amaçlı yapıyoruz bunu. Değil mi? Kendi aramızda eğleniyoruz ve paylaşıyoruz bunları. Beğenen beğenir.
Ama sonra benim başım dönüyor.
Sen biraz böyle kalk, kendine gel. Kendine gel şöyle.
Abi zaten ben kendimdeyim de
Nasıl lan, kafayı yerinde değil.
biraz başım.
Biraz sarstım seni. Sabah sabah.
Ne sardın abi, uçtum bildin.
Olur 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 öyle şeyler olur.
Neyse arkadaşlar, like atın, abone olun, zil tuşunu falan unutmayın.
Hadi.
Ben biraz yatacağım, ellerim kollarım çok ağrıyor. Burada yaramda kalp var bildiğin.
Ne oğlum? O ayrıntıyı niye paylaşıyorsun? Evet arkadaşlar.
<laughs>
Beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize çok dikkat edin. Diğer challenge'larda buluşmak dileğiyle. Herkese iyi günler dileriz.